JUGÜLÜR abi.
Efendim kardeşim.
Sağlık çantasını basmak yerine içine girsek daha mı sağlıklı oluruz JUGÜLÜR abi?
Oy oy. Ha bir de sağlık çalışanı ol kardeşim. Ha?
O zaman JUGÜLÜR abi pompalıya tava sapı taksak tuvalet pompası mı olur?
Ya öf. Emre gene ne saçmalıyorsun, ben gidiyorum ya öf.
JUGÜLÜR abi.
Efendim kardeşim.
Tümüze susturucu taksak daha mı sessiz sıçarız JUGÜLÜR abi?
Ne? Götüne susturucu takayım sıç o zaman amıyım.
O zaman JUGÜLÜR abi elektrik direğine bomba atarsam elektrik kaçağı mı oluşur?
Ya Emre uzun zamandır sormuyordun, gene nereden geldi bunlar aklına koyayım ya?
JUGÜLÜR abi.
Efendim?
Molotofa alev gizleyen takarsak alevsiz mi yanar JUGÜLÜR abi?
Ha? Emre unutulmuş inci tanesisin lan. Senin aklına hayranım ha. Vallahi bak nereden buluyorum bunları ya?
JUGÜLÜR abi.
Efendim kardeşim.
Thompson'ı kesersek yarımsın mı olur JUGÜLÜR abi?
Oyda. Bu nereden çıktı şimdi kardeşim? Beni bir sal da.
O zaman JUGÜLÜR abi kalbimize uzatılmış şarjör taksak daha mı çok yaşarız?
Vallahi kardeşim orasını Allah bilir.
JUGÜLÜR abi.
Efendim?
Kırılan kalbimizi uhuyla yapıştırsak yapışır mı JUGÜLÜR abi?
Ah, yapışmaz be kardeşim, yapışmaz. Yapışmaz.
O zaman JUGÜLÜR abi kalbimize üç seviye yelek giysek daha mı az kırılır?